Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. <clears throat> Bunlar da benim Hint tavuğum ve horozum. Bunların üçü de bir kandır. Anneleri şu baştaki olan. Diğer üçü bu tavuğun yavruları. Babalar içeride. Babalarını içeriye aldım. Biraz dinlenmeye aldım. Biraz dinlensin istedim. Bunların yarkalarından, civcivlerinden, yumurtalarından da sahiplendirdim. Kış sezonu olmasına rağmen maşallah dövüşlerden her zamanki olduğu gibi güzel verim alıyorum. Yani yumurta konusunda hiçbir şekilde sıkıntım olmuyor bu Hintlerde. Çoktu tavuklarım. Hint tavuklarım çoktu. Sırf sadece deneye deneye bunların kalitesini ölçtüm ve en iyilerini kendime ayırdım. Diğerlerini de sahiplendirmek zorunda kaldım. Sahiplendirdim arkadaşlar. Ya kameram normal şimdilik geçici olarak da mecburen bu şekilde biraz bu şekilde gitmek istiyorum. Çünkü zamanla böyle daha kaliteli, daha orijinal kameralarla çekimler yapmak isterim sizlere. Sizlere birazdan babasını da çıkartacağım. Babasını da göstereceğim size, babalarını. Şimdilik beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum.